Konuyu. Çok kızıyorlar. Eleştirme, devletin her şeyini eleştirme. Vallahi her şeyini eleştirmiyorum. Yerli milli araba yapıyoruz, paylaşım yapıyorum. Her şeyi göze alarak paylaşım yapıyorum biliyorsunuz. İnsanlar artık çok korkuyor. Çünkü yalnızca hükümet kanadının yandaşları yok artık. Muhalefetin de çok sapık yandaşları var. Aynı var ya, aynılar. İkisini koyacaksın böyle kavanozun içine bir cıp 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 birbirlerini böyle yiyecekler orada. Doğru doğrudur, yanlış yanlıştır. Bu tanımın karşılığını başka yorumlarla manipüle edemezsiniz. Kızıyorlar kızıyorlar. Sonra da aptal anlatır gibi anlatıyorum. Hak veriyorlar. Ben yine böyle aptal anlatır gibi anlatayım. Bakınız burada bir bardak su var. Bu benim program yaptığım masa. Yo yo, elleme elleme elleme.
Abi sen mi yapacaksın?
Tabii ki ben yapacağım. Otur otur. Sen ne zahmet ediyorsun ya. Hop ben hallederim dur.
Bravo be.
Değil mi? Ne temizledim ben. Harbiden ne temizledim ya. İşte alkışlanan benim burayı peçeteyle silmem oldu. Birisi de bana sormadı ki ha uşağım sen o suyu oraya neden döktün? İşte memleketimizdeki durum maalesef tam olarak bu.